Yayın başladı. Evet, başladı. Bugün size çöldeki bütün bug'ları göstereceğim. Eve girebiliyorsunuz. Öyle bir şey. Ama sadece bir tanesini siz yapabilirsiniz. Gerisini para vermek zorunda. Mesela bakın. Surf tahtası aldım. Aldım değil mi?
En el agua, la brisa en el pelo,
Benim şu arabadan çıkmam lazım.
piscina
Birinci bug'ı yapmak için arabadan çıkmam lazım.
el mar está caliente
Araba nerede var araba? Arabadan çık. Kısa bir canlı yayın olacak. Çünkü çölde o kadar da fazla bug yok. Şimdi ATV ile bir tane bug var. Onu göstereceğim size. Ardından
Estoy enamorado del sol del océano, oso de
başka bir şey yapacağım. Evet, dur, ilk şunu yapacağız.
verano, estoy enamorado del
Şuraya gidelim be. Tamam. Buradan şuraya gidiyorsunuz. Bunu bilmeyen yoktur artık. Ama yine de göstereyim.
Siento tranquilo, nado entre los peces,
Olmadı. He, oldu. Buradan şuraya atlarsanız bayağı şanslısınızdır. Ve bakın. Açık. Neyse, zaten amacımız burada yok. İsteyen fotoğraf da alabilir. Ben bir sürü fotoğraf yaptım. Ayı köyüne geri döneceğiz. Ayı. Şimdi başka bir şey yapmamız lazım.
Dejaré de brillar, puedo
Bu oyundaki tüm kostümleri aldım bakın. Hiç açılmamış yok, görüyorsunuz. Şurayı da göstereyim. Bakın şöyle ve şöyle. Ben oyundaki her şeyi aldım. Bu arabayla bayağı bug var. Gece ayısı bug'ı. Gece ayısı arabasıyla bayağı bug var. Piramidin orada olacak bug'ımız.
Estoy enamorado del sol del océano.
Şuraya gidiyorsunuz.
Del océano.
Burada bakın ikinci canlı yayın.
Belki şimdi
Patas en el agua, la brisa en el pelo, tumbado en la playa, mi vida es un sueño. El mar está caliente en este paraíso, bajo el sol ardiente, estoy libre y contento.
öbür yayını yapamıyorum çünkü izlemiyor diyordu ama girdi girmiyor anlamadım ya. Neyse. Evet, ilk bug'ımız şöyle gece ayısı bug'ıyla böyle buraya böyle bir bug oluyor. Buradan da istediğiniz gibi fotoğraf çekebilirsiniz. Evlerin içine de giriliyor bu arada arkadaşlar. Bir sürü, hatta bu arabayı çıkaramayız buradan.
Estoy enamorado del sol del océano.
Yalnız bir sürü bug var araba. Burada arabalarla geminin içine de giriliyor. İşte size söyleyeyim. İlk şu evlerin içine girmeye çalışacağım. He, burada size bir şey göstereceğim. Bakın şimdi. Şunlara geldiğimizde şöyle bir şey oluyor bakın. Herkes izlesin. Bakın şimdi. Dur şunu öldürelim. Gel bakayım sen şimdi. Dur olmadı ya. Eğer sizin gece ayısı şeyiniz varsa bakın. Böyle şeye girebiliyorsunuz. Ardından böyle yaparsanız bakın. Karakter burada durabiliyor. Ben şu an çıkamıyorum, o yüzden seviyeyi yeniden başlatmak zorunda kalacağım. Böyle evlerin içine girilebiliyor. Duvarların içine de girebiliyor. Ne varsa gösterebilirim. Bak. Bakın şu duvar. Normal şeyler çatı duvarlarına da, şuradaki duvarlara da şey oluyor da orayı yapmak için bayağı az kalsın da yapıyordum. İlk sonra şöyle şurada da o bug oluyor. Yani tek o piramidin orada olmuyor arkadaşlar. Olmadı. Çünkü neden? Bura yüksek.
Patas en el agua, la brisa en el pelo, tumbado en la
Hemen şöyle şöyle tamam oldu. Böyle içine girebiliyorsun. İçinde hiçbir şey yok. Çünkü bomboş.
Bajo el sol ardiente, estoy libre y contento.
Bir daha var.
Mírame,
Şu da vardı, evet. Kafeslerin içine de giremiyorsunuz sanırım. Ben de yapamamış olabilirim. Ama şu duvarların içine de giriliyor. Onu göstereyim. Bakın. Gördüğünüz gibi. Eğer gece ayı şey var. Piramit, sadece piramitteki şeyi tanıyorsanız yok. Sadece piramitteki şey yok. Bug'ı yok gece ayısı. Normal arabayla olmuyor ama göstermiştim bug'ı.
De verano. Del océano.
Ve son bug'ımızı gösteriyorum.
En las profundidades me siento tranquilo.
Ay oyun da bu kadar
Yo nado entre los peces como si fuera uno. Navego entre las olas, las tomo con facilidad.
olmadı, yapamadım. Ne olmadı ya?
El viento me acompaña, estoy lleno de felicidad. Soy una leyenda,
Şöyle şöyle. Olmadı. Çünkü neden?
como una estrella, dejaré de brillar.
Şuradan şöyle onu yapmamız lazımdı. Şu heykelin oradaki kaldırıldı herhalde.
Paraíso, bajo el cielo azul, estoy libre y contento.
Sanırım. Ben bugün yapmıştım heykeli.
Mírame a surfear con pasión.
Sanırım. Dün de yapmış olabilirim.
Verano vive en mi corazón.
Bilmiyorum. Oldu diyecektim, olmadı. Karakteriniz yani her şekilde duvarın içine giriyordu. Mesela bugün sabah girmiş sanırım. Evet. Aynen böyle. Heykelin içine girmek biraz zorlamıştı beni. Acaba? Aa, bu ne? Böyle hop. Ne oldu? Tamam. Bakayım, tamam. Böyle bir şey oldu ya. Ay ya çıktı ya. Bu arabayı ile başka bir bug'ımız kalmadı diye biliyorum. Burada geminin içinden de geçebiliyorsunuz.
El mar está caliente
Onu size söyleyeyim.
bajo el sol ardiente, estoy libre y contento.
Evet, yayın bu kadar hızlı bitecek. Sanırım bitmesin diye bir şeyler yapalım. Ne yapalım? Şimdi bir tane bug biliyorum ben. Onu size göstereyim. Kovana gitme bug'ı. Kaldırılmadıysa. Taş bug'ını herkes biliyordur büyük ihtimal. İki tane taş alıyorsun üst üste. Biliyordur, bazıları yapamıyordur. Onun için bir şey diyemiyorum artık.
Neyse. Zaten videonun amacı buydu. Başka bir amacı yoktu videonun.
Como si fuera
Ne yapabiliriz be? <gasps> Bir tane bak biliyorum, onu size göstermem lazım acilen. Kimse gelmiyormuş. Tamam, ben geldim. Merhaba. Merhaba. Merhaba sana. Çınar.
Un héroe singular.
Çınar, bu arada yayını hızlı bitirmek zorunda kalacağım. Çünkü şarjım 12.
Puedo relajarme en este
Bu nedenle yayını biraz hızlı bitirmek zorunda kalacağım.
azul. Estoy libre
En azından o kadar da hızlı gitmiyor şarj.
Surfear con pasión.
Bir dakika, oyunun sesini kısayım. Sonra benim sesim gelmiyor. Yayını izlemiştim. En son yayınıma hiç sesim gelmiyordu. Oyunun sesini kısayım. Heh. Sonunda şu paralı şeyi de aldım en sonunda. Bakın arkamda zaten anlamışsınızdır. Ha gel. Şarkıdan da anlayabilirsiniz. Ok. Ben ne demiştim ya? Yapma altın top. He, ben şey demiştim. Şarjım az. Ne yapalım ya? Strawberry Adventure'da da her şeyi yaptım da bir dakika. Günlük görevleri unuttum ben. Bir bakayım. Ya kar varisi için de yağmur tavanı yapamıyorum ki ben. Burada bir işimiz kalmadı. Şey gelelim o zaman. Tamam, o pitik yapacağım. Strawberry Adventure'da kaldım şurada. Şöyle yapayım. Çık abi çünkü. O piti piti karamela sepeti. Bilmiyorum ki ya. Çınar sana sorayım bari. Neyse hadi şunu girelim ya. Canlıyım. Kaynaklar. Çınar. Oyunda adın ne? Seni ekleyeyim mi? Çınar, oyunda adın ne? Seni ekleyeceğim. Çık şuradan.
Yanlış yere girdim ben. Nereye gittim oğlum ben? Heh, şuraya ne? Takım yok. Nereden giriliyordu lan? Neyse en azından bir savaş önce ne yapmıştım ben? Tabii ki de savaşı kazanmıştım. Birinci olmuştum. Bir girelim şuraya. Sen bir şey yapacağız. Ve golden Şuna gold diyorum. Yani bunu aldığım için bu güzel şeyler yapabiliyorum. Mesela bakın. DGPR olabilirim. Çünkü DGPR normalde bedava da olunuyor sanıyorsanız hayır, bakın terlikler parayla. Şu ceket de parayla alınıyor. Ben DGPR olarak geliyorum. Çekil önünden kaplumbağası. Dünyanın en kısa yayınını yapacağım şimdi ya. Neyse şarjım altı kalınca bitiririm yayını. Yayını büyük ihtimal. Neyse merhaba DGPR. Nasılsın, iyi misin? Hangimizin eli DGPR'in eli bilmiyoruz. Belli değil yani. Aslında bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın şimdi. Çınar sen ayrıldın ya partiden. Ay, partiden diyorum, yayından. Sonra Uras geldi. Uras bak şimdi. Uras'la bir bug'lar oluşmaya başladı. Havaya falan uçtu. Sonra ne yaptı söyleyeyim mi? Bak şimdi. Bir dakika. Kovana gitti çocuk. Çocuk kovana gitti. Şöyle düdük emojisini kullanıp, düdük emojisi kaldırılmamış mıydı ya? Şöyle bir bug denedi. Yaptı. Sonra istek attı. O i level 200 girin diye. Sonra ben de kabul ettim. Kovana gitmedik. Oyun bizi Backrooms'a attı. Ya biz kovan diyoruz. Oyuna bak.
Yani kovana gerçekten iki kişilik gidilmiyor. Oyun bir imkansını bu imkan bilmiyorum yani. Ama Backrooms'a atıyor yani. Ben denediğimde, biz Uras'la denediğimizde hep bizi Backrooms'a atmıştı. İki kere atmıştı hatta. İki kere hep kovana gitmeye çalıştık. İki kere gittik hatta. İkincisinde de o Backrooms'a attı bizi. Ama orası biraz değişik gibi davrandı. Ne? Aynı mod kullanıyormuş. Ben bir anda mod kullanıyor sandım. Yorumlara yazdı. Bence mod kullanıyor. Büyük ihtimal diye düşünüyorum. Neyse, o zaman yayınımı.